Mesela Azerbaycan'la ilgili Türkiye'de olumsuz bir haber hiçbir kamu e, oyu haber veremiyor. Yani bakın, yani M G T V'nin dışında, bakın M G T V dışında bu konuları konuşan Türkiye'de hiçbir kurum ve kuruluş yok.
Hocam o yüzden zaten bize bu kadar diş biliyorlar.
Bakın biz de Kafkasam olarak zaman zaman e, bu konularla ilgili yayınlar yapıyoruz ama M G T V'nin şu anda e, maşallah Allah nazardan saklasın bu konulara yaklaşımı oldukça objektif ve geleceğe matuf güzel programlar gerçekleştiriyor. Bu Türkiye şundan kaynaklanıyor. Azerbaycan ne yaparsa yapsın Türkiye'de basın, medya hem hükümet hem de muhalefet tarafı bu konuda iki şekilde harekette. Bir, oradaki business'ımız yani ticaretimiz mahvolur diye konuyu gündeme getirmiyorlar. Diğeri de e, muhalefet bu konuyu gündeme getirmiyor. Çünkü diyor ki biz söylersek diyor yanlış anlaşılır. Dolayısıyla Azerbaycan iktidarının bu pozisyonu, Türkiye Cumhuriyeti Devlet iktidarıyla pozisyonu Rusya tarafından çok iyi görüldüğü, tanındığı, bilindiği için Rusya istediği gibi orada hareket ediyor. Ama Türkiye'ye yansıması e, hala toz pembe gibi yaklaşıyor. İşte iki devlet bir millet gibi yaklaşıyor. Bizim millet bağlamında ne Azerbaycan Türk'ü ne de Türkiye Türk'ü ile ilgili bir olumsuz cümle kullanmamız mümkün değil. Ama hakimiyetler, iktidarlar arasında bu e, kurulan çarplaşık e, ilişkilerin yansıması bağlamında çok olumsuz bir havaya dönüşüyor. Bunun da sebebini anlattım. Mesela Türkiye'de önemli bir medya kuruluşunun sahibinin Dağlık Karabağ'da veya diğer yerlerde, işgal altında kurtarılmış yerlerde ciddi inşaat işleri aldığını duyuyoruz. Bu inşaat işini alanın Azerbaycan'daki e, gelişmelerle ilgili Türkiye'de herhangi bir cümle kullanması mümkün değil. Bu tabii hükümetin e, önemli e, iş adamlarının da bölgede ticaret yapmış olması bunda e, etkin rol oynuyor. Tabii Azerbaycan'da durumu görüyor. Hakimiyet anlamında söylüyorum. Onlar da Türkiye'nin bu zaafını göz önünde bulundurarak Türkiye'ye karşı ne kadar tavır alırlarsa alsın Türkiye'den Azerbaycan'a karşı herhangi bir tavır alınamayacağını bildiği için şu anda Azerbaycan elindeki fırsatı, Rusya diyelim, Azerbaycan üzerinden fırsatı Türkiye'nin aleyhine daha da geniş bir şekilde Azerbaycan'da kullanacaklar. Hatırlarsınız iki bin dokuz iki bin sekiz sürecinde bu Zürih protokolleri e, gündeme geldiğinde Azerbaycan'da Türkiye'ye karşı korkunç bir baskı politikası e, yürütülüyordu. Hatta şehitlikte Türk Camisi kapatılmış, orada bayraklar indirilmişti. Sonra geri koyma noktasında e, maalesef çok uzun bir mücadeleyle cami açılmış e, ve orada bayrakların bir tanesi hala eksik olduğunu e, biliyorum. Dolayısıyla gerginlik e, hakimiyetler arasında gerginlik var, fakat burada gerginliğin diplomatik olarak görüşülemeyişi veyahut da e, görüşlemeyişi veyahut da bu süreçte mesafe alınamayışının sebebi e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu konuda Azerbaycan yetkililerinden çekindiği, çünkü e, ticaretlerine zarar geleceği endişesi ve korkusuyla e, bu konuda maalesef bir şey söyleyemiyorlar. Mesela geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin biliyorsunuz Ermenistan'da görüşmelerini sürdüren Serdar Kılıç el altından gizlice Bakü'ye gelmişti.
Evet.
Orada görüşmeler yaptı. Fakat çok olumlu bir sonuç alamadı. Alamadığı için de e, maalesef Serdar Kılıç
Hocam, ne yani nedir durum? Yani şimdi iş nereye gidiyor? Yani işin özünü
durum şuraya gidiyor. Açık ve net söylemek gerekirse e, Türkiye biliyorsunuz doksan birde Sovyetler dağıldığında üç Güney Kafkasya ülkesini birlikte tanımış. İkisiyle diplomatik temas kurmuştu Gürcistan ve Azerbaycan'la. Ermenistan'la Ermenistan Azerbaycan'la ihtilafından dolayı diplomatik temas kurmamış ama sınır kapılarını açmıştı. iki Nisan doksan üçte Kelbecer işgal edilince Türkiye bu işgal gerekçesiyle sınır kapılarını kapattı. Ve on Kasım Antlaşması'yla Azerbaycan kırk dört günlük savaş ile topraklarını işgalden azat edince Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınır kapılarını kapatma gerekçesi ortadan kalktığı için Türkiye uluslararası hukuka göre Ermenistan'la sınır kapılarını açmak istiyor. Ama Azerbaycan bu konuda Türkiye'nin bu hamlesinin önünü alabilmek adına açıkça ve net bir şekilde gayri resmi olarak Türkiye'yi tehdit ediyor. Bak açık ve net söylüyorum. Bu kadar açık ve net belki ilk defa konuşuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de iki bin sekiz iki bin dokuz her yönüyle tehdit ediyor.
Nasıl tehdit ediyor mesela? Ne diye tehdit ediyor?
Yani sizinle ilişkilerimizi keseriz, Rusya'ya bağlanırız, Amerika'ya bağlanırız, Avrupa'ya bağlanırız. Türkiye ile ilişkilerimizi keseriz anlamında ciddi tehditler var. İşte e, ticaretlerimizi e, kapatırız. Buradaki mal varlıklarınıza el koyarız. Yani Türkiye'nin biliyorsun iş adamlarına Azerbaycan'da ciddi anlamda sıkıntılar çıkartılıyor.
Hı.
Bu tehdit üzerine de Türkiye e, Ermenistan'la sınır kapılarını açmaya cesaret edemiyor. Hatta e, geçtiğimiz iki bin üç iki Temmuz'da, yanlış hatırlıyor olabilirim. iki bin iki, şey, iki bin yirmi iki Temmuz'da olabilir. E, bu Serdar Kılıç'la Ruben Rubenyan Viyana'da görüştüklerinde e, sınır kapılarının üçüncü ülke vatandaşlarına açmaya karar verildiğinde alelacele Azerbaycan Nahçıvan sınır kapısını Türkiye'ye kapatmıştı. Yani Azerbaycan bu konuda Türkiye'nin Ermenistan'la ilişki içerisine girmesini istemiyor. Güney Kafkasya'da Rusya'nın hakimiyetinin tekrar devam etmesi arzusunda. Ermenistan da Rusya'dan kurtulmak, dolayısıyla Rus askerlerinin bölgeden çıkmasını istiyor. Bu Azerbaycan'ın da lehine aslında. Ama Azerbaycan bu konuda e, Rus askerlerinin bölgeden çıkmasını istemiyor. Hatta e, biliyorsunuz Zengezur Koridoru ile ilgili benim bakış açım açık ve netti. Belki Türkiye'de ilk defa e, bu fikirleri ben dillendirdim. Zengezur Koridoru diye bir koridor yok.
Evet.
Bununla ilgili hem Azerbaycan kamuoyu hem de Türkiye kamuoyu yanıltılıyor ifadesini kullandım. Bundan dolayı da bana bir sürü e, laflar edildi. Ben aldım başımın üstüne koydum ama geldiğimiz noktada Putin'in Bakü seyahatiyle tekrar bir Zengezur Koridoru gündeme getirildi. Niye? Şunun için. Çünkü Rusya diyor ki Zengezur Koridoru on Kasım Antlaşması'nın dokuzuncu bendinde var ki yok.
Bu koridor açılmalı ve Rusya'nın kontrolünde olmalı. Niye bunu söylüyor Rusya? Çünkü e, Ermenistan Batı ile ilişkilerini artırmak istiyor, Rusya'dan kopmak istiyor ve e, Ermenistan'daki Rus askerlerin çekilmesini istiyor. İşte Zvartnots havaalanında Rus askerlerini kovdular adeta. Şimdi Gümrü'deki yüz ikinci askeri üssünü göndermek istiyorlar. Ermenistan'la Türkiye sınırlarındaki Rus askerlerin gitmesini istiyor. Rusya bunu rıza göstermiyor. Diyor ki biz Güney Kafkasya'da kalacağız ve bunun için de Azerbaycan üzerinden Ermenistan'a baskı yapacağız. Zengezur koridoru baskısı yapacağız. Ve Zengezur koridoru açılmayacak ama açılırsa da e, yetki ve kontrol Rusya'da olacak. Ermenistan bunu kabul etmiyor. Çünkü dokuz Kasım on Kasım Antlaşması'nın dokuzuncu bendinde herhangi bir Zengezur koridoru atfı yok. İletim ve iletişim hatlarının açılması var. Yani eski Sovyet döneminde e, gidiş gelişler yapıldığı güzergahların açılması var. Biz ona karşı değiliz. Onun olabilmesi için de Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan üçlü barışının tesis edilmesi ve Ermenistan'la Azerbaycan'ın sınırlarının belirlenerek bir anlaşma yapılması lazım. Rusya bu anlaşmayı istemiyor. Rusya bu anlaşma olursa Azerbaycan, Ermenistan'ı hatta Gürcistan'ı elimden kaçırırım. Dolayısıyla Güney Kafkasya'dan kovulurum korkusunu yaşadığı için Azerbaycan üzerindeki baskısıyla nasıl?
Evet. Son, son kale gibi bakıyor Azerbaycan'a. Azerbaycan'a son kale gibi bakıyor Güney Kafkasya'daki son kalesi.
Yani yani hatta e, önümüzde bu ayın sonunda Gürcistan'da da seçimler var. Rusya Gürcistan'ı da e, kontrol altında tutmak istiyor. Ama Ermenistan'ı kaçırırsam diyor, Gürcistan ve Azerbaycan'ı elimde tutarsam diyor, Türkiye ile Türk dünyasının arasındaki teması kapatırım diyor. Yani Rusya'nın bakış açısı kabaca bu. Şimdi Azerbaycan da bölgede politika yürütürken Rusya'nın varlığını göz ardı etmemeye çalışıyor. Ve biliyor ki e, Rusya ile karşı karşıya kalırsak yarın başımıza büyük sıkıntı olur. Bu sıkıntı da Türkiye bizi kurtaramaz diye bakıyor. Yani Azerbaycan hakimiyetinde bu bakış açısına göre çok e, günahlandırmamak lazım. Onlar da iki derede bir arada kaldılar. Putin geliyor Zengezur koridoru açın diyor. İran açıklama yapıyor. Diyor ki Zengezur koridoruna kesinlikle karşıyız. Bu aslında belki Rusya ile İran'ın bir danışıklı dövüşü de olabilir. Bölgede Güney Kafkasya'da varlıklarını sürdürebilmek ve
Yok hocam, İran'la Rusya arasında ciddi gerilim var.
hani gerilim var ama bu konuda bir danışıklı dövüş de olabilir. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Pezeşkiyan iktidara geldikten sonra artık Pezeşkiyan biliyorsun Batı ile, Batı ile irtibatlarını artırmak istiyor. Rusya ile birlikte anılmak istemiyor. Ama e, Azar, Azerbaycan hakimiyeti de Putin'in Bakü'ye gelmesinden sonra tamamen yönünü Rusya'ya çevirmek zorunda kaldı. Burada tamam İlham Aliyev çok kötü işte şu bu filan denebilir ama jeopolitik mecburiyet de İlham Aliyev'i bir anlamda e, Rusya'nın kucağına doğru itmeye başladı. Biz ilk günden beri on Kasım Antlaşması imzalanır imzalanmaz Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan üçlü barışının e, imzalanmasını ısrarla söylememizin sebebi buydu. Çünkü zaman geçtikçe bölgede problemler kangrene dönüşüyor, çözülemez hale geliyor.